Merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Halen abone değilseniz abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bugün terazi ve yükselen terazi için bir açılım yapacağım. Onları aşk, iş, sağlık, kariyer, eğitim e, ve diğer alanlarda acaba neler bekliyor onlara bakacağız. Siz de gönlünüzden güzel niyetlerinizi, isteklerinizi geçirdiyseniz açıp bir bakalım. Terazi ve yükselen terazi sizler için neler gelecek? Bir e, hüznünüz çıkmış. Sanki bir üzüntülü bir anınız, bir döneminiz olabilir. E, böyle ruhunuzda sanki derin yaralar var. E, buna sebep olan bir kişi olabilir. E, bir kişinin yokluğu, bir kişiden ayrılma söz konusu olabilir. Eşiniz, partneriniz veya e, aile bireylerinizden bir ayrılma söz konusu olabilir. Bu sizi biraz yaralamış olabilir, bu kişinin yokluğu. Aynı zamanda bu kişi hayatta olmayabilir, onu da söyleyelim. O günlere duyduğunuz bir özleminiz, bir hasretiniz olabilir. İlişkiniz adına şunları söyleyebilirim. Bir kişi var ve bu kişi size elini uzatmış. Elinde sanki bir yıldız var. Size bir yıldız uzatmış. Bir şey tutuyor vaziyette. Bu size ulaştığı zaman enerjisel olarak bir e, nasıl diyelim yükselmeniz olacak. Daha önce e, bu kişiyle e, ters düştüğünüz bir insan olabilir. Zıtlaştığınız bir insan olabilir bu kişi. E, karışık, ters giden, e, aksilik e, yaşanılan bir kişi olabilir bu kişiyle. E, aranızda biraz sürtüşmeler olabilir. Sanki birlikte olunamamış gibi bu kişiyle. Dediğim gibi ama e, sizinle yaşadığı bir sorun olabilir. Veya e, hayatında böyle bir aksilik, bir ters giden olaylar var. Karmaşık giden, yolunda gitmeyen şeyler var da belki o yüzden dolayı birliktelik yaşanmamış olabilir. E, veya şöyle diyelim, bu kişiyle e, bir birliktelik yaşamış fakat ayrılmış olabilirsiniz bu gibi olaylar yüzünden. E, ama dediğim gibi sizinle mesela bu kişi olabilecekken olmayı tercih etmemiş. Başka yola girmiş sanki. İlişkideki durumu, ruh hali böyle çocuksu bir insan olabilir veya yaşça sizden küçük olabilir bu kişi.
Enerjisel olarak biraz e, size aslında uygun olmayan birisi. Siz böyle daha böyle enerjik, pozitifsiniz. Her olaya sanki öyle yaklaşıyorsunuz ama karşınızdaki kişi böyle gelmiyor. Veya hayatında bu kişinin arkasında biri çıkmış, ikinci bir kişi olabilir. Bu kişi evli bir kişi olabilir. Veya dediğim gibi başka bir e, gönül e, bağı olan bir kişiyle birlikteliği mevcut olabilir. Fakat şurada umutlarınızın tekrar yeşereceğini düşünüyorum. Çünkü e, size çok yakın vaziyette ve dediğim gibi elinde bir şey tutuyor, bir şey vermeye çalışıyor. Sanki yaptıklarının e, yanlış olduğunu görmüş de tekrar dönmüş, af diler vaziyet, vaziyetinde. Eğer e, ilişkisi yolunda giden bir terazi burcuysan arkadaşım, ne olabilir? İlişkiniz e, bazı olaylardan dolayı e, bir kopukluk, e, bir zaman aşımına uğrayabilir yapacağınız işler. Ne gibi mesela? Evlenecek olabilirsin, nişanlanacak olabilirsin. Fakat bu kişi hayatındaki karışık e, giden şeyleri yoluna koymak için bir ara vermeyi düşünebilir ilişkinize. Veya bu anlattığım kişi siz olabilirsiniz. Artık hangisinin enerjisi size uyuyorsa oraya alın. Biraz e, kararsız bir ruh hali var bu kişinin. E, hani şu an kararsız, ne yapması gerektiği konusunda biraz sanki kafası karışık gibi. E, hani yapmalı mıyım? Hani e, yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Yani adım atayım mı, atmayayım mı gibisinden düşünceler içerisinde sanki. Yani sessizliğini bir dönem size karşı koruyabilir. Eğer aranızda bir mesafe varsa, bir birliktelik olmamışsa veya ilişkin yolunda da şu an ayrısın. Dediğim gibi birazcık beklemede kalabilir bu insan. Veya dediğim gibi bu kişi siz olabilirsiniz. Biraz içine kapanık vaziyette. E, fakat şu tarafta sanki e, ilişki tekrar başlayacak gibi bir yoğunlaşan dönem var. Biraz hani böyle her şey yeşermiş vaziyette sanki. Bir müddet e, beklemede kalabilirsin arkadaşım. Veya e, terazi burcusun ama ilişkin yok, aşkın yok, bir aşk arıyorsun. E, ne olabilir? İlişkide bu ruh halinde olan bir insanla tanışabilirsin. Çünkü bu insanın varlığı söz konusu çıkmış vaziyette. Özellikle bugünlerde bu gibi e, bir kişiyle tanışabilirsin. İlişkin bu yönde olabilir. Kararsızlık, geri çekilme bir dönem sonra e, bitecek diye düşünüyorum.
Böyle etrafınızdaki kişilere karşı, etrafınızdaki kişilere karşı çok yardımseversiniz, çok değer veriyorsunuz. Fakat değer verdiğiniz bir insandan bir beklemediğin bir hareket görebilirsin. Bu senin canını sıkabilir. Yani bir ihanet gibi. Aşk anlamında da alabilirsiniz ama hani dostunuz da olabilir. Beklemediğiniz bir hareket, bir tepki verecek size. Ve bu sizin canınızı sıkacak. Bir bu kişiyle yollarını ayırman olabilir. Bir vedalaşman olabilir bu kişiyle. Şöyle bakalım. Bir baykuş çıkmış arkadaşlar bir dalda. Evet. Ee, ve bu baykuşu ben genelde fallarımda şöyle yorumluyorum. Hani e, eğer e, bir hani bir işin için akıl alabileceğim bir kişi olabilir. E, bilge bir kişi anlamına geliyor. E, ya da e, evini gözetleyen, gözetleyen, haneni gözetleyen bir insan anlamına da geliyor. Ayrıca buna dikkat etmeniz de gerekir ama siz yine güzel olanı alın. Size enerjisi uyanı alın. Bir işin için akıl alabileceğim bir insan olabilir bu kişi. Ve alt tabağımı yorumlayacağım sizler için. Siz de burada dileklerinizi, niyetlerinizi tutun. Bir tane çok büyük isteğin var arkadaşım. Çok büyük. Artık yoğunlaşmış bir dönem. Çok hızlı şekilde de aktı geldi. Olabileceğine inanıyorum. Olacağını düşünüyorum. Ve birbirine, birbiri ardına gelecek güzellikler var diye düşünüyorum. İş yaşamında bir başarı yakalayabileceğim bir dönem veya eğitimsel konularınızda, kariyeriniz adına yapacağınız bir iş size başarı kazandıracak. Bu dönem yollarınız açık çıkmış ve yani beklenilen fırsatlar yakalanacak aslında. Maddi kazançların yüksek olacağını düşünüyorum. Toplu paralar çıktı çünkü. Ve dört rakamı gelmiş. dört rakamı dört gün, dört hafta veya dört ay içerisinde olabilecek işlerinizin, işlerinizin yolunda gitmesini sağlayacak güzel haberlerin geleceğini, geleceğini yorumlay- yorumluyorum burayı. Ve daha çok önem verin. Enerjisel olarak yoğun olduğunuz zamanlar ve fırsatların çıkabileceği dönemler, haberlerin alınabileceği dönemler. Sizin için aktif dönemler aslında. Ayın dörtlü günleri.
E, yatırımlarınız olabilir arkadaşlar. Yatırımlarınızdan bol kazanç elde edebileceğinizi söyleyebilirim. Büyük zor bir işin altından kalkabilirsin. Ee, sizden çok büyük bir e, artık bir suret var, bir e, artık hayvanımsı bir e, suret var. E, bunu tek elinle kaldırmışsın, biraz zorlanmışsın ama yine de bununla mücadele halindesin. Artık sıkıntın, e, stresin veya işte hangi konuda bir daralman varsa bunu elinle, e, kendi yaptığın çabalarınla kaldırıp atacaksın diye düşünüyorum. Yarım kalmış konularınız tamamlanabilir arkadaşlar. Özellikle eğitim konusunda, kariyer konusunda. Nasıl söyleyelim? Eğer eğitiminde yarım kalmışlık varsa devam edebileceğin başka yollara gireceksin. Ee, veya işte çabaladığın bir konun aslında, yani hayal ettiğin, çabaladığın bir konunda başarı kazanacaksın. Eğitim, kariyer, işin adına, aşkın adına. Ee, bir hırsın var, bir azmin var, mücadelen var. Buna devam etmen güzel. Böyle tırmanır vaziyettesin. Şöyle bakalım burada ne söyleyebilirim sizler için. Ee, bedensel, duygusal, e, böyle hani ruhsal diyelim, bedensel diyelim. Böyle zihinsel dinginliğini yitirmiş olabilirsin. E, pozisyonundan düşmüş olabilirsin, mertebenden düşmüş olabilirsin. Hani iş adına, kariyer e, noktasında, iş noktasında veya eğitim konusunda dediğim gibi bir e, atılım gerçekleştireceksin. Bir yarım kalmışlığın varsa, böyle bir durum söz konusuysa bu işlerde bir toparlanma sağlayacaksın. E, sağlıksal açıdan da e, yani böyle bir eski rutinini yakalayacaksın sanki de e, bir rahatlığa erişeceksin. Evet, bir dönüm noktası olabilir bu sizin için. E, bunu söyleyelim ve sizin için eş ruhlar kartımdan seçeceğim. Size uyanı alın. Evet. Para geldi. Maddi problemler seni ve partnerini olumsuz yönde etkiliyor. Her ikinizin de parasal kaynaklarına düzenleme getirmesi gerekiyor. Kıtlık bilincinden çıkıp farklı para kaynakları ve alternatifler oluşturun. Evet. Maddi problemler yüzünden ilişkin sekteye uğrayabilir. İlişki hayatın bundan dolayı yoluna girmeyebilir ama Farklı bakış açılarıyla, farklı alternatiflerle düzeltebilirsin ilişkini diyor kartım. Baş melek Ariel geldi. Altın rengi ışığıyla seni eş ruhunla uzak tutan e, tüm zihinsel travmaları, blokajları, engelleri temizliyor ve şifalandırıyor. Sağ elinde tuttuğu kılıcıyla ilişkine adalet ve dengeyi getiriyor. Evet. Diğeri de baş melek kartlarımdan biri geldi. İlişkinde e, düzelmeyen, yolunda gitmeyen şeylerin aslında bir zaman sonra yoluna gireceğini söylüyor. Bütün engellerin kalkacağını söylüyor. Arkadaşlar diğer e, tarot açılımlarıma, arkadaşlar açılımlarıma, tarot açılımlarıma farklı kartlarımla geleceğim. Yeni kartlarımla geleceğim. Beni takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.